Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda İbrahim Çellikol ve oğlu Ali'den yepyeni görüntüler geldi. Sevilen oyuncu oğlu Ali ile olan yeni görüntülerini paylaşım yaptı. Ben de o görüntüleri görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımdan haberdar olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.